Geliyorum.
İyi ki doğmuşum kanki.
İyi ki doğdun Meto. İyi ki doğdun Meto.
Tamam masalı kes.
Kes masalı. Sen pastayı kes.
Zaten sizin derdiniz o. Evime götüreyim, evimde yiyeyim kendi başıma. İt gibi yiyeceğiniz için bana kalmayacak.
Tek yiyen tek ölür kardeş.
27 oldum diye 27 yazdık.
Tamam kardeşim.
27 oldum ya. Oğlum yanlışlıkla 27'ler kulübüne katılmayayım.
Sen geçen sene de 27 olmamış mıydın?
Geçen 26 oldum ya. Ki bu sene 27, ondan önce 25.
Aynen.
Seneye 28.
Aa.
Öyle gidiyor bu işler genç. Sevdim ben bu doğum günü işini. Dilek de dilemedim ki, aldı gulgur geldiniz bana zorla pasta kestiriyorsunuz.
Zaten-
Geldiniz bir rüzgar, gidiyorsunuz bir rüzgar.
Dilek tut abi al.
Allah'ım bu ekip gitsin.
Ne?
Tövbe tövbe.
Oğlum öfledi.
Allah!
Kötü dua etme ya.
Meto kilo almış değil arkadaşlar. Sakalları gitmiş ya, biraz kilolu duruyor bence. Mertcan Bahar.
Ne biliyorsun anne etme diyeyim.
Daha başka bıçak bulamadım.
Bu geçen sene hediyelerinizden gelmişti. Bak hala kullanıyorum edit çıksın diye.
Bravo be.
<laughs> Açıl oradan karambit pasta keseceğim.
Çıkın derhal oradan.
Şöyle keseyim arkadaşlar. Bak bana kalmadı gene.
Çok iyi pasta bu arada ya.
Tamam abi ben bunu alıyorum. Yoksa anasını sikersiniz.
Evet sehpa gitti. Nerede açacağım hediyeyi? Sehpasız.
Kaldım anne.
Tamam hadi beyler toplan açalım şunu.
Arkadaşlar bu arada 5 Aralık'ta bu adamın yüzündeki o üzgün suratı görmek isteyenler de şu an maç bileti satın alabilir. Haberiniz olsun. Güzel bir etkinlik ayarladı. Bak onu da unutmayın sakın. Çabuk gelsin bu maça. Bu adamın o yüzünü görmek isteyenler gelsin. Acil. Hadi bakalım.
Hadi. Herkese merhaba ben Mertcan Bahar ve bugün sizden gelen hediyeleri açıyorum lan.
Nasıl bağladın? Oğlum artık çözdük ya. <laughs> Manyak.
Geleneksel hediye açma videomuz, her doğum gününde sizden hediyeler istiyorum ve gelen hediyeleri açıyorum. Ama bu sene 160 adet hediye gönderdiniz ve hepsini karşı ödemeli yollamışsınız. 40 bin lira verdim şu arkada gördüğünüz tüm hediyelere. 6 çuval 2 koli var. Bir de şuradakiler var yani, onları hiç katmıyorum. Sadece 2 gün vermeme rağmen bu kadar hediye geldi. Bir hafta falan versek önünü alamam. Yani hala mesaj atanlar vardı. Abi benimkini de yolladım lütfen al diye ama onları alamadım. Çok üzgünüm. Seneye tekrar gönderirsiniz artık. Ama çok teşekkür ederim bu ilginiz için. Bu hediye açma videoları hem en sevdiğim hem de en korktuğum seri oluyor. Çünkü her şeyi gönderebilirsiniz. Umarım öyle pislik yapanlarınız olmamıştır. Yani taş maş gönderenler olduysa direkt atacağız bir köşeye. Asıl hediyelerin peşindeyiz. Boncuktan bileklik dahi benim için hediyedir ama geçen senelerde gördük. Adam yolda yürürken yoldan kaldırım taşı alıp koymuş. Anlayın.
Oo.
Konuşmayayım konuşmayayım dedikçe de burama gel. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Çok heyecanlıyım. Bir de çok uzun sürecek burayı açmamız. Siz de bu videoları sevip devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ayıp kardeşim.
Unutmayın! Unutmayın!
Söz mü?
Açarken ekip de bana eşlik edecek. Akbaba oğulları gibi buraya dizildiler. Ben de fazla olan veya beğenmediklerimi onlara ver. Böyle de söylenmez.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
İhtiyacım olmayan şeyleri onlara vereceğim. Böyle ekipçe bir doğum günü hediyeleşmesi gibi düşüne.
Ben bak.
Geçen senelerde zaten ekibe de hediye yollayanlarınız oluyordu. Onların hakkı ona, benim haklarım bana. Öyle düşünün, hemen başlayalım hadi.
Takkesini gönderen vardı be.
O güzeldi bu arada.
Takke başüstü ya. Adam kulağını karıştırdığı pamuğu yollamıştı.
Evet.
Ya geldi bu adam anlayın.
Ya.
Abi.
Ya başlamadık ya.
Ya gel de sövme. Hızlı hızlı bitiriyoruz abi. 160 kargo ya.
40 bin lira ya.
Ona gerek yok.
O Onu da yüksek.
fazla. Oğlum sıçarım al. İlk kargomuza başlıyorum hızlıda. Zaten artık işin piri
Ya bu ne harbiden çuval gelmiş anasını. Bu ne oğlum?
Yani dış görünüşünde anlıyoruz nasıl bir şey olduğunu. Bunda bir bokum yok mesela. İddiaya da girebilir. Efe Öztürk'ten gelmiş. Hemen bakıyoruz arkadaşlar ne yollamış Efe. Siz çıkın, size sekmesin. Ayakkabı kutusu
Biz bunu geçen sene yaptık ya chat, hatırlıyor musunuz? Adam bana şey demişti orada. Siz hayır kurumu musunuz demişti bana. Şey çocukları falan mı mutlu ediyorsunuz dedi. Dedim abi aynen. Bu arada harbi şey yapıyorlar ha. Yani böyle bir garip bakıyorlar yani bunları gördüğü zaman.
Geldiyse
Bana bok göndermemişlerdi. Bana garip bana ne göndermiş ya, bana dildo göndermişlerdi ya.
yandık abi. Bunun içine neler
Kullanıyor mu?
Oğlum bir de onu sonra temizlikçiler görmüştü. Öyle bir olay yaşadım ben ya. Hatırlıyorsunuz değil mi o zamanı? Kadın korkmuştu. Ya var ya kesin yanlı. Ya of ya.
Neler doldu kim bilir.
Kanka.
Şöyle.
Kullanmıyorum arkadaşlar ben.
Hamza dikkat et amına.
Vallahi.
Abi kaç senedir şunu çekiyoruz. Kim kesildi? Kaç kere birinizi kestim bıçak.
Ya garantisi mi var?
Bak abi Efe bir tane boş Coca-Cola şişesi, Galatasaraylı cezaevi anahtarlığı, ruj yollamış. Oo, Umut Beşiktaş olduğu için şunu Umut'a veriyoruz.
Evet evet.
Ben istemiyorum abi.
Takvim oğlum, al evine asarsın.
2024 amına koyayım.
Tamam, 2025'te farklı aylar mı var?
Lan 2026'ya giriyoruz biz.
Tam 26'da farklı bir ay mı olacak?
Abi aylar şey oluyor ya.
Mesela Ocak var, Şubat var. Zumigo mu olacak?
Biri söylesin beyler.
Tamam da
O kim amına? Parayla not göndermiş sana bak.
Bu çocuk sakat abi.
Sakat bir de bu çocuk.
Kömür yollamış, nargile kömürü.
Bekir'e versene.
Ver ver.
Bunu Bekir abiye ver, kızlarla yesin Mertcan Bahar demiş. Bir de öpücük yollamış. Ruj.
Oğlum iğrendim lan.
Biraz kötü duruyor ama.
Vallahi iğrendim yine bak ha. Ve aklıma Yakup Tüy videosu geldi yine.
İziyle Bekir'e veriyoruz bu 5 lirayı. Kendi veskalığını yollamış. Çok teşekkür ediyoruz hediyen için. Ya bu hangi telefon olabilir ki?
Sıradakini alıyorum hemen.
Al abi, elimde var.
Yine ayakkabı kutusu. Kemal Çetinkaya'dan geldi.
Emre'cim teşekkür ederim canım.
Türk Allah. Ya kanka. Oo, bunu konsol oyuna iteleriz işte.
Böyle troll yapmaya gerek var mı?
Çalışmayan bir kulaklık.
Nereden
%99 çalışmıyor, istersen dene.
Kanka atam çıktı.
Bak bunu alalım. Güzel bir yere koyalım. Abi niye yolluyorsunuz?
Niye baba?
Aha takke. Tamam.
Bak ne var? Kafein var.
Kafein yollamış ama içinde bence imkansız yok. Var. Tarihi de 2027 diyor. Al Sedo kullanırsın.
Oğlum çok güzel.
Şöyle bir çorap yollamış. Teşekkürler. Kış geldi.
Çalışıyor. Çalışıyor.
Oğlum kolu da var. Çalışıyor.
Ya niye kadar heyecanlandınız ya?
Dokunmatiği mi var ama?
Ne bileyim. Ben bunu hakkını vermek için.
Hakkını vereyim mi abi? Hakkını vereyim mi? Hakkını vereceğim abi.
Oyun konsolu Serdar'a veriyorum.
Bu kutu bana yapılmış. Teşekkürler.
Oo bak bu var.
Bu da Serdar'a.
Buradan da gücünü ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar sıkı olup olmaması gerektiğini. Bu da efsaneymiş. Bunu da Tufan'a veriyorum dövüşçü diye.
Eyvallah. Oğlum ben Super Mario oynuyorum.
Lan harbi Mario açtı adam oynuyor.
Ben bunu açmam.
Böyle bir büyü gibi bir şey çıktı.
Ben açayım ver.
Onu Furkan açsın.
Harbi Arapça yazıyor.
Harbi Arapça.
Tövbe tövbe Allah'ım sen affet ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya okumayı biliyor musun? Aynen ya. Okumayı biliyormuş ki böyle mi? Ne yazıyor tam söyle.
Çeviriye atacak.
Lan söyle. Lan niye söylüyorsun?
Kanka okuyabiliyorum.
Dili mi tutuldu?
Bilmiyorum.
Dili tutuldu büyüden.
Niye kokluyorsun abi?
Bunu kapayalım alalım köşeye.
Aha.
Ne yapıyorsun? Ama bu cidden böyle yakarak imha edilir.
Hadi buyur.
Ayet falan yazmış. Yangın çıkacak.
Kanka bir şey olmasın bak abi, ben korkarım böyle şeyden. Aynen kartonu at. Daha çok harlayalım hatta. Şunu da kapayım. Şu ana kadar takke dışında bana gelen bir şey yok ama 157 hediyemiz daha var. Yeni ayakkabı kutusu.
Kim göndermiş?
Kırılabilir yazıyor.
Bak işte.
Vurdu konuya. Aziz Efe Morkoç'tan gelmiş. Teşekkür ediyoruz Aziz Efe. Şöyle açtık. Oo güzel. Oy Real Madrid forması.
Hangi Real Madrid amına koyayım ya da hadi bu Arsenal da bu hangi forması ya?
Arsenal abi, ne Real Madrid?
O bakan gözlerini sikeyim ben.
Arsenal formasıymış ama böyle çocuk işi gibi arkaya falan baksana. Ben bunu giymem abi.
Bu ne oğlum ya?
Tottenham'lı şeyi asmayın.
Ben giyerim abi.
Tamam ben Arsenal'ın oğluyum de ben.
Ben Arsenal'in oğluyum.
Bu ne? Bu güzel bir şeye benziyor.
Oo.
Lazım.
Kanka bu Ankara'daki Kızılay tabelası gibi.
Çalmış onu.
Cidden güzel bir şey. İngiltere ilgisi olan birine satarım ben bunu.
Bunu bana ver, yayında arkaya asarım.
Ha, Eray kesin sana satacak.
Allah. Böyle bir kolye çıkmış. Var mı bunu takan? Benim alerjim var, takamıyorum arkadaşlar. Sadece gümüş ve altın takabiliyorum. Diğerleri kaşındırıyor.
Ver.
Vay be. Tamam yok.
Alerjisi var.
Yalan mı kanka?
Tamam bir şey demedim.
Direkt kızarıp böyle kaşınıyor.
Güzel bir şey işte.
Aziz Efe zaten Aziz Efe amına koyayım konuşuyorum.
Doğum günün kutlu olsun Meto, Allah uzun ve hayırlı ömürler versin demiş. Eyvallah azizim. Ara beni lütfen demiş. Çok teşekkür ediyorum Aziz Efe. Sonra arayacağım ben seni, hiç merak etme.
Ben Trabzonspor'dan Yusuf Erdoğan.
Biz bu notların hepsini saklayıp gün içinde okuyoruz.
Aa evet doğru lan.
Bu hediye özel bir hediye.
Ne özelliği var? Dört kola dönmeyelim Serdar.
Oo.
Mazda RX-8'in böyle bir tablosu, iki tane ve ayak tablosu, bunları mesela vermem.
O ne oğlum?
İkisi de çok güzelmiş. Teşekkür ederim. <laughs> Sayın Mertcan Bahar, iyi ki doğdunuz. Sıkı bir takipçiniz olarak aracınıza ve sevdiğinizi bildiğiniz tutkunuzu duvarınıza yansıtın diye size böyle bir hediye hazırladık demiş. Within Frame. Çok teşekkür abi. Bunu özel olarak ayırdım. Yenisini ver oğlum. Ege Oktar'dan gelmiş. Hemen bakalım Ege'ye.
Bu mesela boş.
Sıfır fırçamız var bu ekip evine.
Aynen.
Gece lambası.
Abi bak kupa mupa ne güzel, hepsi işimize yarayacak şeyler. Neonlu oje hepsinden var ve bak bunu süreceğim.
Damn.
Oje biraz daha kaliteli olabilirmiş. Baksana. Ağır gitti, ağır kaldı.
Oy.
Bayağı ağır ve tek parça gibi hissettiriyor böyle, ıvır zıvır gibi değil. Michel Sever yollamış. Michel ne lan? Açıl açıl açıl. Lan Furkan'ın ana burada. <laughs> Sana demedim. En üstte böyle bir poşetimiz var. İçerisinden çakıl şeker çıkıyor.
Ne alaka?
Oy.
Oğlum bunlar ne? Piston mu yollamış?
Oy canım çekti lan.
Lan şarap yollamış.
Süryani şarabı yazıyor üzerinde.
Kanka İskender Aga mıyım ben? Kalitesini malitesini bilmem ama Türkiye'den değil anladığım kadarıyla.
Süryani şarabı Mardin bölgesinde özellikle çok meşhurdur ve iyi, yani sevilen bilinen iyi şaraplar.
Bunları direkt köşeye kutuyla alalım. Lan bununla şarap tuttum, olmadı ya. Ben bunu çıkarayım arkadaşlar. Gelen hediyeler böyle olabilir diye. Muammer Bayram Bey'den gelmiş. Çok teşekkür ediyorum Muammer Bey şimdiden.
Bak direkt açılıyor bir de, anladın mı? Hiç uğraştırmamış ya.
Dayı mükemmel bir kutu ama ya. Bu var ya güzel bir şey.
Helal olsun.
Kanka bir de adamın adı Muammer.
Bir de
Çoluk çocuk değil, Veledistan tayfa olmadığı için kötü değil bence.
öyle deme. İçinden bir şey kötü bir şey çıkarsa söveriz de adama.
Çıkmaz. Mümkün değil. Muammer yapmaz.
Hadi bakalım.
Bak şöyle açılan bir kutudan ne çıkabilir ki kötü?
Belki fake atıyor ama.
Bak.
Bak iyi ki doğdum brocum. Montaj işi bir montaj işi.
Montaj işi bizde ararsın.
Oğlum adam benim Mercedes'e ekran yollamış.
Sana
O nasıl oluyor lan?
Art Car Tuning diye bir yer Muammer Bayram'dan.
Oğlum onlar 20K'ya kadar gidiyor lan.
Çok
Oğlum bu iyiymiş lan.
teşekkür ederim abi.
İyi diyor.
Ama sen Ayaz'ın arabada görüp demiştin ben de olsa kurgu yaparım.
Adamın arabasında curved monitör var amına koyayım.
Abi.
O ne? Evet, curved monitör gibiydi Ayaz'ın arabadaki.
Artık var.
Artık benim de var.
Oo, çok güzel.
Arabayı satmayı düşünüyordum, değer kattı arabaya. Bunu da direkt köşeye alalım. İki tane de şöyle anahtar yollamış. Çok teşekkürler Muammer Bey.
Vay. Vay.
Montajı size
Ya chat yaparız biz de siz bana şöyle böyle şeye gönderecekseniz yapalım ama. Biz yaptık bak, ben diyorum en son dildo çıktı.
Eray, belki bu sene farklı bir şey gönderirler.
Bu sene harbi oğlum, bu sene o sene mi diyorsun?
Bu sefer titreşimlisi.
Belki bu sene o sene lan.
Tamam lan, bunu bir değerlendireceğim ben bir.
yaptırır mıyım bilmiyorum. Nerede
Aklı sen gönderecek mi bura? Tamam okey.
yeriniz ama ben Osman buradan geldi.
Ben hediyemi bizzat götüreceğim.
Tamam.
Koltuk cazırt etti. Elanur Pat osuruyor.
Yok burada. O ne ya?
Biliyor musun sen onu? Elanur Pat osuruyor. İki tane var.
Sercan.
Elanur Pat diye mi osuruyor?
Serdar yakalıyorsun oğlum Sercan.
Yok soyadı.
Elanur Pat Osuruyor.
Ekranın üstüne gelen kutuya bak. Bundan iyi ne çıkabilir ya? Cem Başak adında birinden gelmiş. Ne güzel keyiflenmiştik o ekranla. Şimdi gene tadımız kaçacak.
Bunu bilerek verdim. Üst üste iyi geldi yani.
Gene iyi. Çok haber yollamış. Buyur abi. Tatlı yiyelim tatlı konuşalım afiyet olsun demiş. Cemcim çok teşekkür ederim. Bütün ekibe muzlu bir de en sevdiği. Başka bir şey de koymamış. Ivır zıvıra yer vermemiş. Şunlara bana 300 lira verdirdi kargoya. Ama düşündü mü? <laughs> Düşündü. Çok teşekkür ediyoruz Cem. Oğlum bu ne? İsmail Gökhan Kılıç Arslan, teşekkür ederim kardeşim.
Aa, eldiven var lan.
Beşiktaşlı bir hırka çıktı. Bu Umut'undur abi. Tek Beşiktaşlı. <laughs> Hamza için kaleci eldivenleri ama şura delik. Olsun. Zaten eline top değmediği için seni bozma. Kalede 20 şut geliyorsa 20'sine de elin değmiyor.
Ya kaleci değilim abi artık.
E niye kaleye geçiyorsun? Şöyle albüm göndermiş. Levent Yüksel ve 2010 pop albümü.
Pop.
Bone yollamış. Bu şey Erayların ekipteki olmasın? Bunu maske olarak da kullanabiliriz.
Oğlum çok kötü.
Bak bunlar kırıldı ya. Ne güzel bak, kahve takımı tam ekibe gidici. Ay güzel güzel. Şöyle bir yüzük.
Oy.
Bak parlıyor. Lan kimin eline olacak bu ya? Tesbih yollamış, sağ olasın kardeşim. Ulan şu Beyblade'in bir de çevirme şeyini yollasa. Harbi oynardım. Tepsi de tam onluk bak. İsmail çok teşekkür ediyorum hediyelerin için. Ekip evinde o fincanları falan kesinlikle kullanacağım. Böyle bir kargomuz var. Buradan açınız kırmadan. Niye isim yok?
Kanka bu da ekip evine bir çocuk geldi bir gün.
Cebinde bir bıçak.
Tek başınaydı.
Ekipten biri geldi sandım, kapıyı açtım, çocuk kapıda belirdi, bunları bir bırakıyorum dedik.
Çocuğun yüzünü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Tamam.
Eray seni hediye logo falan çok güzel. Onları gönderin. Tabii ki de. Öyle pahalı şeylerse gönderin. Tabii ki gönder onu.
Kötü bir şey çıkarsa Abi yeter, ev bunlarla doldu kurban.
seni çok fena yaparım çocuk.
Oy tasarım iyi de. Futbolcu kartları geldi gene. Alkagra her sene yollar sağ olsun. Bak şöyle jokerli bir şey. O ne? Futbolculuk Gelecek Yıldızları Turnuvası.
Evet.
Çalmış bir yerden.
Teşekkür ederim. Bunu da aynı şarapların oraya. Şuradan hiç almadım. Cidden ısıtıcı mı geldi?
Oo bu çok iyi.
İş
Bu inanılmaz iyi.
Kullanıyordum lan.
Oğlum bu çok iyi. Ayağa koyuyorum bunu, inanılmaz güzel bu.
Evet bu güzel bir şey.
Bir de çay içersin böyle, oh mis ortam var ya.
Oh vallahi çalışmaz yatarız ama.
Ama şöyle bunu kullanırken üşümen lazım birazcık ona göre.
Evet
ortamda olmaması lazım.
Bu arada.
Aynen. Ayağının altına koyarsın.
Bayıltır lan bu.
Hayır ısıtıcı yok beyler. Boşa hayal kuruyorsunuz.
Hadi
Herkese selam dostlar. Bu hediyeler kişiliklerinize göre koydum. Umarım beğenirsiniz. En pahalı hediye Bekirton. Çünkü çok eziyorsunuz bebeği. Öptüm abim demiş. Sağ olasın.
Nerede ya?
<laughs> Okuduğum yazıda baksana.
Bekir'ime doldur doldur boşalt diye bunu göndermiş. Powerbank göndermiş sana.
Oo eyvallah.
Bu banaymış bu arada. Hamza yazıyor. Apple TV.
Umut bak sana bu gelmiş. Herkesi zaten ismine göre yazmış. Bu da Metro'ya seversin deyip Tuborg spesyal göndermiş. O da yeşil göndermiş Furkan'a da. Derin devlet adam olduğu için.
Ne diyorsun abi o işe?
Sadece ölüler görür.
Şöyle bir klavye kutusu var. İçinden hiçbir şey çıkmıyor. Ne oldu?
Ne oldu lan? Önceki hediyeden çok kötü bir şey kokuyor. Ne var onun içinde?
Ne o ya?
Bekir'e gelen hediyede İğrenç bir koku var.
Kanka iğrenç bir en pahalı hediye.
Bok mu?
Kusarım şu an.
At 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 at.
Çöpe oraya değil orospu çocuğu koku geliyor ya buraya.
At at at.
Oğlum geldi harbi boko.
Boko ya.
Orospu çok.
Oğlum harbi kokuyor lan.
Yazıklar olsun diyorum, bu sana yeter zaten. Yüzü olan adam bir de şunu diyorum. Sıradaki hediyemiz Mehmet Efe Yıldırım'dan gelmiş. Ati 242 tişörtü şöyle arkasında var. Umut için bir sipsi çıkmış. Buyur Umut'um.
Yenisine geçelim, bırak.
Hey!
Kırılabilir uyarısı olan bir şey. İshak Akboyun'dan gelmiş. Bu ne abi? Gene arabayla alakalı bir şey.
Aa çok güzel duruyor.
Seviyorsun ama sen o yüzden.
Geçen sene de gelmişti ama kırılmıştı böyle bir şey sanki.
Gene kırılmış. Bunun normalde buraya yapışık olması lazım ama kargoda hep kırılıyor bunlar. Kötü oldu ya. Çok teşekkür ediyorum. Hızlıca yenisine geçelim. Kerem Akpınar. Böyle tekstil ürünler. İkisi de Nike'dan tişört. Güzel gayet.
Oğlum Esra Gülmen yazıyor yanında ya bunun.
Niye? Oğlum şey çalışan tişörtü mü yoksa?
Birine özel bir şey yapılmıştır, onu kitlemiş sana.
Çok teşekkür ediyoruz. Bunları da giyeriz illa bir gün.
Evde giyer.
Selahattin Erdem'den. Evet. Ekip evine abur cubur. Duş lifi var.
Selahattin abimiz 38 yaşında.
Ciddi mi diyor?
Aynen. Eşini sizi severek eğlenerek izliyorum diyor.
Abi bak duygulandım. İnsanlar eşleriyle izliyor.
Adam son olarak şunu söylemiş. SSS 2 2 2.
Eskişehir beremizi de taktık. O ne abi?
Telefon şeyi.
Aa şey telefon tutacak evet, tam ben de ona bakıyorum. Bir tane.
Tamam al, senin arabada lazım olur. Ay bunu alırım.
Her şeyi Umut'a verdiler ama.
Eskişehir helvası, met helvası. Geri kalan her şeyi alabilirsiniz.
O ne demek abi ya?
Ama
Bana beni geri ver bir şansım
özür dilerim. Ya şu kadar kapla diye hiç açasım bile yok yani. Şu ne alaka? Ya şu kağıt ne alaka ya? Ay kargoyu korusa desen korumayacak. Boşa boşa. Beklesene. Hiçbir bok olmadığına o kadar eminim ki bir şey çıkarsa orospu çocuğu.
Eyvah büyük söz.
Büyük kumar.
Büyük söz.
Al.
Evet.
Al bak. O kadar eminim. Sadece uğraştıracaktı bize.
Şampuan.
At abi at.
Şampuan
boş boş.
İçine saç dökücü varsa ne yapacak?
Tuzu bile şöyle koymuş ha. Narkotik gelse. Abi at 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 geç bunu. İsmini de okuma. Yürü yürü. Ramazan Furkan Acar'dan gelmiş. Hemen bakalım.
Oy.
Şöyle bir eşofman altı.
Oğlum baksana lan.
Aynı lan.
Notta şöyle bir şey yazıyor. Hediyeni güzel günlerde kullanman dileğiyle Serdar Bey'in hediyesini de unutmadık. Şu an bu pantolonu yırtmana izin veriyorum.
Tamam yırtayım. Çok istedim. Normal yırtmayacak. Serdar'ın
Ama bu adam niye yırtıyor sürekli pantolonu ya?
artık bu. Buyur abi. Ghost Fear yollamış. Çok teşekkür ediyoruz ona da. iki tane eşofman altı giyeceğim.
Bu çok değişik ya.
Bu ne lan?
Bu ne kanka?
O sticker mi sticker diyor.
Işık o ışık.
Bu nasıl bir AI amına koyayım?
Kanka patlamasın ya. Kadir Şekerci olayı gibi olmasın.
Ne alakası var oğlum onunla?
He?
Ne alakası var?
Meto Başkan DG sticker olarak yeni yaşını kutlarız. Seninle büyüdük. Bu kaplama umarım şans getirir. Motosikletimi
Çok kısa bölebilir miyim arkadaşlar? Bir şey geldi de.
Ya yapma.
Ayberk'imiz kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz.
Of.
Ne oldu lan, anlamadım ben olayı.
Kanka. Boş ver ya.
İlla keseceğim burayı ya.
<laughs> Burayı kesin arkadaşlar. Videodan arkadaşlar kusura bakmayın.
Ne oldu lan?
Gerçekten böyle bir şey çıkacağını ben Gerçekten.
Böyle ihlal yani. Ben anlamadım.
Kanka boş verin ya.
Kaplamam için böyle bir sticker yollamış.
Ben yayını geriye
Bunu açmaya gerek yok. Alalım köşeye.
Bence de yok.
İlla ki kaplarız. Çok teşekkür ediyorum DG Sticker'a da.
Aşkım bana çorba söyleyebilir misin geçenkiden? Muhammedciğim 5 abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim Muhammedciğim. Sağ olsun.
Bora Günü'den gelmiş sıradaki kargomuz. Bakalım neler var. Hiçbir şey yok. Gene o riski alabilirim istiyorsanız. Eminim hiçbir şey yok.
O bu adam bir şey biliyor.
Ya bu kadar bantlıyorsa bir insan konuşmak da istemiyor. Kimse de kalkıp yorumda geçen sene öyle yazlar salak salak millet düşünüp göndermiş laf ediyor. Ben bu kargoların tanesini 300 TL para ödüyorum. 40 bin lira param
Helal olsun Mertcan'ım, helal olsun.
gitti, sadece eziyet olsun diye gönderen var.
Helal olsun.
Anlıyor musun demek istediğimi? Hiç yollama. Bu iyiliği yapabilir misin mesela?
İyi şeyler yapar mısınız hayatta böyle?
Az önce bok geldi abi. Defatinho, Canerinho deyip böyle bir maske. Sözümü geri alıyorum. Şu jelden gelmiş. O ne? Bak taş yollamış, anladın mı? Jelleri al, gerisini komple al. Bunun keyfi yapılır abi.
İyi midir abi bu?
İyidir, iyidir. M direkt M.
Abi buna bir şey enjekte
Nereden oğlum?
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bu hediyelerin hepsini aslında birilerine, ekipteki birilerine gönderdiğini söylüyor da.
Kardeşim ekibe bir daha hediye gönderme. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizin böyle niyette çok sevimli bir durum sezmedim.
Mine alıcıdan gelmiş bakalım.
Az önceki boktan sonra harbi tad algım her şeyim değişti şu an ya.
Bu biraz cinsiyetçilik olabilir ama ben bir kadının kötü bir şey göndereceğini düşünmüyorum.
Ben de
Lafımı da yemem. Mertcan yazmış herkese. Serdar.
Tufan. Peki.
Bak herkesi düşünmüş, gördünüz mü?
Araya giren abi çok iyi.
Ne o?
Ya Minacığım çok sağ ol da bu nedir ya?
Kulakla taç yolu ama taç kullanıyor musun?
Ama abi şey olmasın diye.
Saçlarım artık kısa kullanmıyorum. Kulakta fazlasıyla var.
Sen niye teşekkür etmiyorsun? Kulağa...
Teşekkür ettim önce.
Tak önce bir tacı.
Oğlum saçlarım artık o kadar
Ya nereden bilecek kadın senin stilistin mi ama? Babaya yollanacağı biliyor, tabancı. Bunları biliyor Mina. Çok teşekkür ederim. Bak mesela Metospor maçları için meşale. Bir de şöyle bir tırnak makası yollamış bana. Çok teşekkür ediyorum Mina.
Bak bana gönderilen bir.
Seyit Ali Onbaşı. Oğlum gerçek kedi sandı.
Ne zannettin?
Gerçek. Şöyle bir kedi Serdar'a. Ekip olarak çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyen var mı?
İyi ki varsın Mina, iyi ki varsın.
Taktım bile. Taktım
Bak bilekliği de hemen taktı.
Aa, bize aynı almış bak.
Ay body almış bize kanka.
Edit çıkçı. Boğaç boğandan gelmiş. Bak kalın bir isim.
Kanka bir şey diyorum hemen.
Oğlum sırt çantasıysa sevinirim. Selamlar Mertcan. Kolebek, kölebek mi? Nasıl yani? Kolbek ailesi olarak doğum gününe enişten dileklerimizi kutluyoruz. Seni büyük bir